Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft Tek Blok otuz altıncı bölümdeyiz. Bugün e, Minecraft Tek Blok otuz altıncı bölümdeyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün e, bugün e, sizlerle birlikte e, bu arada oteli yapıyoruz. E, oteli Cuma'ya kadar bitiririz. Bu arada otelin sadece otelin içini yapacağız. Otelin sadece dışını yapacağım. Onun güncelini getireceğim bu arada. Şimdi devam edelim ama güncel gelecek mi bilmiyorum. Devam edelim. Şimdi bugün e, kendim burada bir tam portal yaptık. Nether portalı bakın. E, bayağı güzel bir portal. Şimdi buraya girmeden önce siz YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Kimse bana noob diyemez. Sizlerle birlikte bugün e, kimse bana noob diyemez bu arada. E, noob diyen var ya, Allah belasını versin. Yani bana kimse bana noob diyemez bu arada. Bana noob, bana kimse noob demesin bak. Noob diyen var ya. Bu arada ben Bahçeşehir'in en iyi YouTuber'ıyım. Allah düştüm. Neyse. Şimdi bakın. Portalı görüyorsunuz, çok güzel. Şimdi bakın ya güneşe de dünya, geçen dünyada aya girmiş, dünyaya girmiş. Şimdi ben e, şeye gitmeye başlıyorum ama bizim okumuz olması lazım. Şimdi okul. Ok ışınla. Evet, e, oklar geldi bakın, e, zarar verme ok. Yaylı tüfek geldi. Ben şunları kullanacağım bakın. Zarar verme oku. Tamam abi, bunlar bize işe yarayacak bu arada. Şimdi bunlar bir şey işe yaramadan önce. Şimdi bunlar bize işe yarayacak, tamam. E, şimdi ben ilk bunu kullan. Şimdi ben gidiyorum. Gittim. Bay bay. Evet. E, şu anda gidiyoruz. Bugün e, arazi oluşturuyor. E, şimdi gittiysek tamamdır. Evet, e, şu anda geldik. Ama oyun kasıyor. Allah, oyun kasıyor bu arada. Şimdi e, ejderhanın yanına gidiyoruz bu arada. Şimdi ejderhayı öldürmeye gideceğiz. Nerede ejderha? Neredeyse onun ağzına sıçacağız. Neyse, ne küfür etmeyelim. Küfür falan etmemek lazım çünkü burada. Neyse ya da abi şöyle gitsek nasıl gitsek ya, bakın şöyle kazıyorum. Bakın bayağı e, buraya da bayağı derin kazmak lazım. Şimdi buraya bayağı kazacağız. Şimdi buraya evet geldik şu anda. Evet kazdım şimdi Ender ejderhası. Ejderhayı şimdi öldürmek lazım. Ejderha oğlu, öldüreceğim seni. Şimdi bakın öldüreceğim ejderhayı. Gel lan buraya. Öldüreceğim oğlum seni. Bulun bak geç oluyor şerefsiz. Şimdi ben onu öldürmek gerekiyor. Şimdi bakın. Gel lan buraya. Sıçacağım ağzına. Orospu çocuğu. Neyse küfür etmeyelim. Abi küfür etme. Neyse. Hadi bakalım gel lan buraya. Eşşoğlu eşek. Şimdi gelin buraya. Şimdi abi gel lan buraya. Sıçacağım ağzına. Şimdi gel küfür. Lan buraya. Kimsin lan? Lan salon saldırma. Vallahi öldürürüm seni. Gel lan Burak bak. Pis terbiyesize bak güç oluyor. Şimdi onu öldüreceğim pezevengi. Gel lan buraya. Şimdi bakın ejderhayı öldür. Ya da abi biz ne yapalım? Dur abi dur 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 dur. Şimdi dur, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi öncelikle gel, Cem moda geçtim. Şimdi şu şeyleri kıralım. Şimdi artık şöyle bir şey patlat şurayı. Bana olamazsın. Evet. Buraya patlatıyorum. Şimdi buraları patlat. Tamam abi buraya patlattık. Şuraya patlatıyorum. Bu arada şunları da kır.
Evet şimdi like pat, şimdi ok atıyorum, evet. Şimdi kıran burayı, kır kır. Şöyle kır kır lan, patla işte. Tamam abi, burayı patlatıyoruz. Ve patla. Burayı da patlatıyorum. Ejderha atış yapamayacaksın. Kırım. Artık patla bakalım. Ee, şimdi burayı da patlatıyoruz. Patla bakalım. Ee, şimdi buraya patlatıyoruz. Patla bak. Ananım yanıyorum. Evet patlıyor ve burayı sırf burayı da patlatıyoruz. Patlatıyoruz. Ve e, burayı da patlattıktan sonra buraya patlatıyoruz ve patladı. Ve, ve patla. Tamam abi, patlattıkça tamam abi. Şimdi buraya ne, ne geçelim. Ne oldu lan ejderha? Ne oldu ha? Seni patlattım. Ne oldu lan? Ne oldu eşşoğlu eşek? Öldüreceğim oğlum seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan öldürmeyecek lan pezevenk. Kimsin oğlum? Lan git lan. Git lan. Öldüreceğim oğlum seni. Şimdi öldür. Allah'ım kafana vuracağım şimdi. Kafasına vurmam lazım pisliği. Kimsin oğlum? Bak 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 bak. Ne yapıyor lan pislik? Geberteceğim oğlum seni. Geberteceğim oğlum seni. Gel lan buraya. Gel lan, öl lan öl. Oğlum Allah ne oluyor? Eşşoğlu ejderha. Ulan ejderha öldüreceğim oğlum seni. Gel lan buraya. Ne diyorsun? Al şunu şey şey. Öl lan öl. Öl lan öl lan. Allah'ın belası bu kaçıyor bak kaçıyor. İşte. Şimdi şöyle şöyle eee şöyle. Lan atma lan bana, Allah bomba atıyor pezevenk. Atma. Bak bak manyağa bak. Ne atıyorsun lan? He? Eşşoğlu eşek. Öldüreceğim oğlum, ben seni öldüreceğim. Ateşe dayanıklı koktu koktu lan. Şimdi şimdi lan nereye gidiyorsun? Git lan buradan. Allah lan öldürecek pislik beni. Lan pezevenk. Allah Allah lan öleceğiz. Allah Allah. Oğlum oğlum kaç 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 kaç. Ejderha geliyor, ejderha geliyor, ejderha geliyor. Gel lan sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel lan, sıkıyorsa gel. Pislik. Şimdi e, e, öldüreceğiz. Hop öldüreceğim oğlum seni. Evet. Evet. Şimdi atıyorum atıyorum. Attım. Hadi neyse atamıyorum neyse. Şimdi öldüreceğim oğlum seni, kafana bir tane yapıştıracağım. Gel lan buraya şul eşek. Kimsin oğlum sen? Dı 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 dı. Dur lan buraya. Öl lan. Geber geber. Öl. Gel. Gel lan buraya. Ejderha ejderha öl. Hadi öl lan. Geri zekalı. Oha ses çıkartıyor. Ses çıkartıyor, ses çıkartıyor. Oğlum öldüreceğim pisliği. Şimdi seni öldüreceğim. Bak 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 nereye kaçıyor, nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor pislik? Kimsin oğlum? O kafana bir tane yapıştırırım ha. Kafana bir tane yapıştırırım. Git lan, gel lan buraya. Gel lan, gel lan, gel lan, üf, üf. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Al, al lan, al lan kafana bir tane. Öldür. Öl, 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 hadi öl. Olamaz kaçtı pislik. Şimdi pislik kaçtı bak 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 nereye kaçıyor? Nereye kaçıyorsun ejderha? Oğlum öldür pis, bana vurma. Bana vuruyor bak, bana vuruyor, bana vuruyor. Kimsin oğlum sen? Bana vuruyor terbiyesiz. Kimse bana vuruyorsun ha? Şimdi öldüreceğim oğlum seni. Dur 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 dur. Şunu şuna bak baba. Al bakalım gel, açacağım oğlum seni. Dur lan buraya. Kimse bana saldır.
Şşş, gel lan buraya. Ejderha öldüreceğiz. Ejderha öldüreceğiz. Dı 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 dı. Öl, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan, öl lan. Anam öldü, öldü, arkadaşlar öldü. Öldüyse tamamdır abi. Evet. Oha. Ejderha öldü bu arada. Evet. Oo, oo. Bakın neler geldi. Oo, oha neler geldi lan. Bayağı şey geldi bakın. E, şimdi bayağı şeylerimiz geldi bakın. Oha. Oğlum bayağı şey geldi. Ejderha şu an öldürdük. Şu ejderhaya baksana, şunu ne kurmuş lan. Özür dur dur abi. Şunlar galiba şey. E, şey zehirliyor yani. İşte tamam, bunları toplayalım bu arada. Bunları bir toplamak lazım bu enerji şeylerini. Bakın bayağı daha değişik güçlendirdik bu arada. Ejderhanın e, rütbeleri, levelleri gördüğünüz gibi burada. Şimdi artık e, kaçıyoruz ve ejderhanın yerinden ayrıldık. Evet, e, şimdi ayrıldık ve atlıyoruz ve atladıysak tamam abi. Ve e, olduğumuz yere ışınlandık ve tamamladık işi. Ve bu arada e, tamamladık ve tamamladık. Şimdi e, bakalım neler olmuş. Bu arada neler olmuşsa bakın ejderha e, yerine tamamladık bu arada. Şimdi bakın e, şimdi de bakın ona şey de buraya gelmiş. Baksana. E, şey kral buraya. Ona ne çıktı bakın. Şimdi, şimdi ben e, buraya şey yapmaya devam edeyim. E, şimdi bakın buraya adam. Bakın şimdi bakın vallahi devam ediyoruz. Şimdi oraya da altın yaptık bu arada, artık güçlendirdik kendimizi ve bu arada e, şimdi ne yapak ya? Ya dur abi ne yapak? Şunu ya da e, şimdi ben bunu e, sandığı alsam mı almasam mı bilmiyorum. Oteli bu arada yapıyoruz Minecraft'ta. Üçüncü katı, biz üçüncü kattayız şimdi, üçüncü katını yapıyoruz onu. Ama yapımı nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi ben e, bir şey söyleyeceğim. Yeni şuraya sandık getireyim ya. Sandık bakayım, bu dolu mu? Doluymuş tamam abi. Biraz doluymuş. Ya şimdi ne yapalım biliyor musun? Gel sandığı alayım. Dur abi. Şimdi gel, gel şuna gelelim. Burası kapatak şuraya. Şimdi burayı kapattım. E, şuraya böyle bak bu arada. Şimdi şöyle şu sandığı alayım bari. E, sandığı alayım. Şimdi aldıktan sonra e, bunu alıyorum. Lan bu da doluymuş. Lanet gelsin şeytana. Ben bunun dolu olacağını bilmiyordum abi. Yok bu da dolu. Ya niye kırdık biz bunu ya? Keşke kırmasaydık. Ben de nereden bileyim bunun böyle olacağını. Tamam abi. İşte bu sefer bunu şuraya koyuyor. Kalk çok cool. Şimdi abi bütün envanterimi boşaltayım. Bunları koyayım. Gel bakayım buraya. Ee, seni buraya koyayım. Şunu buraya koyayım. Bu arada artık işte sen, sen gel buraya. Sen gel. Ayrılma benden. Ay bakın bazı elmasımı bulsam buna koyayım. Sen şimdi bunu koyuyoruz tamam abi. Abi yok olmuyor. E, diyelim onu evime taşımam ama o da doluymuş. Osman Tosun Kral YouTube Osman Tosun Kral. Vardı dur abi. Şimdi tabela aldım. E, şimdi sandık aldım. Kendime bir tane sandık aldım. Şimdi sandık aldım ya. Sandığı aldıktan sonra e, şimdi ne yapacağım? Şimdi sandığı alayım şuraya yatağımın yanına koyacağım. Şimdi buradaki e, şunu dur. Şunu koyuyorum. Şunu koyuyorum. Ve de şunu koy.
Ha bir de şunu koyuyorum. Bir de e, bir de e, şunu koyuyorum. Bir de e, bir de yay buradaymış. Yay tamam abi. Yayı da koyduk. Ve e, bunlar kırılmaz. Bakın bunlar. Bu arada bu e, çok güçlü bu neti kılıç, çünkü dünyanın en kılıçlardı. Şimdi dur abi, ne yapalım biliyor musun? Bunu tek vuruşta öldürebilirsiniz mesela. Bunu tek vuruşta bum diye vurursunuz, öldürür. Şimdi kim kimi öldürelim? Ne birilerini öldürebilirsiniz. Dur tavuk, şimdi tavuğa bir tane vurayım. Bakın tavuğa bakın kaç hasar alacak. Evet bakayım tavuk, şimdi gel bakalım. Evet be be Hans hemen ölüyor, bakın hemen ölüyor gidiyor. Neyse ben şimdi o kadar değil. Sizce videomuzu videolarımızı tıklayın. Tıkla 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 tıkla.